Suçlu ya da mahkum denilince akıllarımızda ilk olarak erkekler canlansa da bu durumun cinsiyetle ilgisi olmadığını biliyoruz. Geçmişten günümüze pek çok kadın, güç arayışı, intikam ve akıl almaz bir dizi sebeple çeşitli suçlar işledi. Bugün sizlerle tarihteki en tehlikeli kadınlardan bazılarına göz atacağız. İyi seyirler. Elizabeth Bathory. Guinness Dünya Rekorları tarafından dünyanın en ünlü kadın seri katili ilan edilen Elizabeth Bathory'nin bin beş yüz seksen beş ile bin altı yüz on yılları arasında altı yüzden fazla kadına işkence edip öldürdüğü iddia edilmektedir. Macar Kontesi Elizabeth Bathory, bin beş yüz altmış yılında Macaristan'da önde gelen bir Protestan soylusunun çocuğu olarak dünyaya geldi. Amcası Polonya Kralı, yeğeni de Transilvanya Prensiydi. Bir kontla evlenen Bathory, bin beş yüz seksen beş ile bin beş yüz doksan beş yılları arasında dört çocuk doğurdu. Kont'un bin altı yüz dörtte ölmesiyle kanlı kontes, kadın hizmetkarlara ve diğer soylu kadınlara işkence yaptığına yönelik suçlamalarla burun buruna geldi. Macaristan Kralı Matthias, kuzeni Kont Georgi'ye iddiaları araştırmasını söyledi. Kontes'in yakınında yaşayan farklı insanların ifadelerini aldıktan sonra Bathory'nin hizmetkarlarının da yardımıyla altı yüzden fazla kadına işkence edip öldürdüğünü belirledi. Kontes, şatosuna getirdiği kadınları çırılçıplak soyuyor, parmaklarına iğneler batırarak onlara işkence ediyor ve dondurucu soğuklarda onları ölümcül buz banyolarına zorluyordu. bin altı yüz dokuzda Bathory ve hizmetkarları tutuklandı. Hizmetkarlar yargılandı ve üçü idam edildi. Bathory, aleyhindeki önemli kanıtlara rağmen ailesinin nüfuzu sebebiyle hiçbir zaman yargılanmadı. Bunun yerine ölene kadar şatosuna hapsedildi ve bin altı yüz on dört yılında ev hapsinde öldü. Maria Licciardi. Vaftiz anne ve küçük kız olarak da bilinen Maria Licciardi, Napoli'deki Camorra suç örgütünün liderliğini yapan bir mafya lideriydi. Uyuşturucu kaçakçılığı, haraç ve diğer çeşitli yasa dışı işlerde yer almasıyla tanınır. Camorra, uzun bir çatışma geçmişine sahip bir suç örgütüdür. Eşinin ve erkek kardeşlerinin rakip klanlar tarafından öldürülmesiyle kontrolü ele almaya karar veren Licciardi, mafya organizasyonunun başına geçti. Bir süre sonra geçmişteki kan davalarını izleyen iş kayıplarını sona erdirmek için diğer patronlara barış teklifinde bulundu. Ancak klanın büyük bir uyuşturucu skandalına karışması diğer gruplarla arasının açılmasına sebep oldu. Çıkan kargaşalarda pek çok kişi öldürülünce intikam almaya karar veren Licciardi, bir savcılık ofisinin bombalanması da dahil olmak üzere toplu cinayet talimatı verdi. Bu eylemler onu bin dokuz yüz doksan dokuzda İtalya'nın en çok aranan otuz suçlu listesine yerleştirdi.
Licciardi saklanmasına ve güçlü bir örgüt tarafından sürekli olarak korunmasına rağmen iki bin bir yılında Napoli yakınlarında araba kullanırken yakalandı. Mafya örgütleriyle ilgili suçlardan hüküm giyse de iki bin dokuz yılında serbest bırakıldı. Hapishanedeyken bile klanı yönetmeye devam ettiği iddia edildi. iki bin yirmi bir yılında İspanya'ya kaçmak üzere havalimanında yakalanan Maria Licciardi yeniden tutuklanarak cezaevine gönderildi. Melissa Calderon. Melissa Calderon, uyuşturucu kaçakçısı olduğundan şüphelenilen bir suikastçıdır. Bununla birlikte Sinaloa kartelinin infaz grubu Las Fuerzas Espaciales de los Damaso'nun eski lideridir. bin dokuz yüz seksen dört yılında Jose ve Alma Calderon'un çocuğu olarak dünyaya gelen Melissa, suç kariyerine resmi olarak iki bin beş yılında başladı. Kartel lideri El Grande, Melissa'nın ilk erkek arkadaşını öldürerek kendisini alaşağı etti. Buna cevaben Calderon, sonraki erkek arkadaşı Hector Gomez, El Chino ile birlikte Las Fuerzas'ın başına geçti ve El Grande'ye karşı bir iç savaş başlattı. on yıl içinde Meksika'da yüz elliden fazla cinayet işlediği iddia edildi. Bunlar arasında Kaliforniya'nın Baja tatil beldesinde gerçekleştirdiği çok sayıda saldırı da vardı. Bazı yozlaşmış polislerin ona yardım ettiğinden şüphelenilse de kanıt bulunamadı. Polis, Calderon'u iki bin beş yılında bir uçağa binmek üzereyken yakaladı. Erkek arkadaşının muhbirlik yaparak yakalanmasına yol açtığı söylendi. Nihayetinde yargılanarak müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Griselda Blanco. Griselda Blanco, bin dokuz yüz yetmişler ve seksenlerde Pablo Escobar'ın kokain endüstrisine yeni adım attığı sıralarda geniş bir imparatorluğa sahip Kolombiyalı bir kokain kaçakçısıydı. Kokain annesi ve Karadul olarak da bilinen Blanco, bin dokuz yüz kırk üç yılında doğdu. Yoksulluk içinde büyüdü ve daha çocukken suç işlemeye başladı. Öyle ki on bir yaşındayken bir adam kaçırma olayına karıştı. Kaçırılan adamın ailesi servetleri olmasına rağmen fidyeyi ödemeyi reddedince adamı vurarak ilk cinayetini işledi. Evden kaçtıktan sonra Medellin'de yağmacılığa başladı. Bir süre sonra sahte kimlik çıkararak A B D'ye göç etti. Zaman içinde kendini kokain annesi ilan eden Blanco, uyuşturucu alanında rekabeti ortadan kaldırdı. Dolayısıyla bin dokuz yüz seksenlerin başında Blanco'nun Miami uyuşturucu savaşlarında önemli bir oyuncu haline gelmesi de normaldi. İsmini duyan birçok insanın yüreğine korku salan en ölümcül kadınlardan biri haline geldi. O dönemde Miami'yi kasıp kavuran yüzlerce cinayette Blanco'nun parmağı vardı. bin dokuz yüz seksen beş yılında Uyuşturucuyla Mücadele Dairesi tarafından evine baskın yapılarak tutuklandı. Kokain üretimi, ithali ve dağıtımından suçlu bulunarak on beş yıl hapis cezasına çarptırıldı. Hapishanedeyken üç kez birinci derece cinayetle suçlandı. bin dokuz yüz doksan sekizde suçunu kabul etti ve yirmi yıl hapis cezası aldı.
Ancak iki bin dört yılında Medellin'e sürgün edildi. İddiaya göre bu noktada suç kariyerini bırakmaya karar verdi. sekiz yıl sonra alışveriş yaptığı kasap dükkanına giren bir silahlı saldırgan tarafından öldürüldü. Griselda Blanco'nun hikayesi iki bin altıda çıkan Kokain Kovboyları belgeseline ilham verdi. Juana Barraza. Juana Barraza, kırk dokuzdan fazla kişiyi öldürmekle suçlanan Meksikalı bir seri katil ve dolandırıcıdır. Barraza, bir polis memuru ve alkolik bir eşin çocuğu olarak dünyaya geldi. Henüz bir bebekken annesi babasını terk etti ve Juana'yı da alarak sevgilisiyle yaşamaya başladı. Çocukken okumayı hiç öğrenmedi ve nadiren konuştuğu annesiyle sert bir ilişkisi oldu. on iki yaşına geldiğinde Barraza'nın annesi onu üç bira karşılığında Jose Lugo adında bir adama sattı. Lugo Barraza'yı dört yıl boyunca istismar etti. Annesi sirozdan öldükten sonra nihayet Mexico City'ye gitti. Birkaç kez evlendi ve dört çocuğu oldu. İlk çocuğu yirmi dört yaşındayken çeteler arası bir çatışmada öldü. bin dokuz yüz seksenler ve bin dokuz yüz doksanlarda güreşçilik yapan Barraza, suskun kadın maskesiyle Meksika'nın çeşitli yerlerinde müsabakalara çıktı. bin dokuz yüz doksan beş yılında dördüncü çocuğunun doğumundan sonra nakit sıkıntısı çekmeye başladı. Bu sebeple arkadaşı Araceli Tapia Martinez'le yaşlıları soyma planı yaptılar. Güvenlerini kazanmak için bakıcı rolüne girerek birçoğu cinayetle sonuçlanan soygunlar gerçekleştirdiler. Polis, şehirde bir seri katil olma ihtimalini iki bin üç yılına kadar kabul etmedi. Sonunda tanıkların ifadeleri de dahil olmak üzere yeterli kanıtı elde ettikten sonra araştırmalara başlandı. iki bin altıda Barraza, cinayet mahallinden ayrılırken yoldan geçen bir polis devriyesi tarafından görülerek tutuklandı. otuz cinayetin on altısından suçlu bulunan Juana Barraza, yedi yüz elli dokuz yıllık hapis cezasına çarptırıldı. Ancak iki bin elli sekizde yüz yaşına geldiğinde şartlı tahliyesi bekleniyor. Estibaliz Carranza. Dondurmacı katil olarak da bilinen Estibaliz Carranza, kan dondurucu cinayetlerine kadar Avusturya'da dondurmacılık işi yapan normal bir vatandaştı. Estibaliz'in yüzüne baktığınızda onun soğukkanlı bir katil olabileceği aklınıza gelir miydi? Estibaliz iki bin sekizde kocasını, iki yıl sonra da erkek arkadaşını gözünü kırpmadan öldürdü. Raporlara göre her iki adamı da aynı silahla vurduktan sonra elektrikli testereyle parçalara ayırdı. Ancak işi bitmemişti. Suçunu örtmesi gerekiyordu. Bu sebeple de parçalanmış cesetleri dondurma dükkanının bodrum katındaki donduruculara koydu. iki bin on birde dükkana tadilata gelen birkaç işçi tesadüfen cesetleri buldu. Hemen polise haber verdiler ancak Estibaliz kaçmayı başardı ve İtalya'ya gitti.
Nihayetinde oradaki erkek arkadaşının evinde tutuklandı ve yargılanmak üzere Avusturya'ya geri getirildi. Cinayetlerle ilgili sorguda eski kocasının gaddar ve tembel olduğu, ayrıca ona bir aile veremediği için onu öldürdüğünü, erkek arkadaşını da kendisini başka bir kadın uğruna terk etmekle tehdit ettiği için öldürdüğünü itiraf etti. Estibaliz'le görüşen psikiyatrist, kadının zihinsel olarak anormal, tehlikeli ve şiddet yanlısı olduğunu doğruladı. Serbest bırakıldığı takdirde de cinayetlere devam edebileceğini belirtti. Estibaliz, duruşmasının ardından ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Cezasını Avusturya'da yüksek güvenlikli bir akıl hastanesinde çekecekti. iki bin on yedi yılına gelindiğinde cezasını Asten'de bulunan erkek cezaevinde tamamlamasına karar verildi ve oraya nakledildi. Yaptıklarının bedelini ödemesi gerektiğini düşünüyoruz ancak böyle bir nakil işlemi doğru mu bilemiyoruz. Siz ne düşünüyorsunuz? Mary Manning. Mary, bin sekiz yüz yirmi bir yılında İsviçre'nin Lozan kentinde köylü bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Ailesi tarafından bir evde hizmetkar olarak çalışması için küçük yaşta İngiltere'ye gönderildi. Mary kısa süre sonra bir hancı olan Frederick Manning'e aşık oldu ve onunla evlendi. Çift, fahiş kredi faizleri almasıyla ünlü açgözlü tefeci Patrick O'Connor'la yakın arkadaş oldu. Manning'ler tarihe Bermondsey dehşeti olarak geçecek bir plan yaptı. dokuz Ağustos bin sekiz yüz kırk dokuzda Patrick'i dostça bir akşam yemeği için evlerine davet ettiler. Yemek esnasında adamı vurarak öldürdüler ve cesedi mutfak döşemelerinin altına sakladılar. Bir hafta sonra Mary, kocasından gizli şekilde Patrick'in evine girdi ve bir miktar parayla demiryolu hisselerini alıp Edinburgh'a kaçtı. İşin ilginci kocasının da benzer planları vardı. O da Patrick'in evine girdi ve kalan paralarla birlikte Jersey adasına gitti. Bir süre sonra soruşturma başladı ve çiftin izi sürüldü. İkisi de farklı saklanma noktalarında yakalanarak yargılandı. on üç Kasım bin sekiz yüz kırk dokuzda asılan Manning'ler, İngiliz tarihinde birlikte infaz edilen ilk çift oldu. Mary'nin kocasını kendisiyle birlikte suç işlemeye teşvik ettiği, hatta tetiği çeken kişinin kendisi olduğu söylendi. Diana Lovejoy. bin dokuz yüz yetmiş ikide A B D'de doğan Diana Lovejoy, Mountain View Lisesi'nden mezun oldu. Eğitimine Kaliforniya Üniversitesi'nde devam eden Lovejoy, psikoloji, müzik, edebiyat ve Fransızca üzerine dersler aldı. Nokia'da belge işlem uzmanı olarak işe girdi. Ancak bir süre sonra fitness koçu olmaya karar verdi. iki bin beş yılında bir arkadaşlık sitesinde Greg Mulvihill'la tanıştı. Çift iki bin yedide aile arasında küçük bir törenle evlendi. Zamanla aşklarının ateşi yavaş yavaş sönüp problemler baş göstermeye başladı. iki bin on dörtte boşanma davası açsalar da davanın bitmesi iki yıl sürdü.
Aile mahkemesi oğullarının velayetinin paylaşılmasına ve Diana'nın Greg'e aylık yüz dolar ödemesine karar verince kadının içindeki şeytan uyandı. Bir süre sonra yeni bir ilişkiye başlayan Diana, erkek arkadaşı McDavid'i eski kocasını öldürmeye ikna etti. McDavid, Greg'i göğsünden vurarak olay yerinden kaçtı. Neyse ki Greg hayatta kaldı. Şikayet ve duruşmanın ardından Diana, cinayeti azmettirmekten yirmi altı yıl, erkek arkadaşı McDavid de tetiği çekme suçundan elli altı yıl hapis cezasına çarptırıldı. Diana'nın hikayesinin ilginç yanı, cezasını duyunca şoka girmesi ve ağlamasıydı. Acaba ödüllendirilmeyi mi bekliyordu? Kanlı Mary. Kanlı Mary olarak da bilinen İngiltere Kraliçesi birinci Mary, gelmiş geçmiş en tehlikeli kadınlardan biridir. Kazıklara bağlanarak yakılan kurbanların ızdırap dolu çığlıklarını duymak onun için büyük zevkti. Mary'nin taht yolunda büyük bir rakibi vardı. Politikacılar başlangıçta taht için Jane Grey'i uygun buldular fakat Mary'nin buna izin vermeye niyeti yoktu. Emri altındaki tüm güçleri bir araya topladı ve kraliçe olmaya hazırlanan Jane'i infaz ettirdi. Böylece İngiltere'nin ilk kraliçesi oldu. Babası sekizinci Henry'den miras kalan zalimliği, Katolik inancını İngiltere'ye geri getirme konusundaki hırsını körükledi. İspanya Prensi Philip'le evlenmesi İngiltere'de panik yarattı. Bu evlilik sonucunda sekiz yüzden fazla Protestan ülkeyi terk etti. Mary'nin zulmü bin beş yüz elli beşte Protestanları topluca infaz etmeye başlamasıyla had safhaya ulaştı. Protestan başpiskoposu Thomas Cranmer'a diğer piskoposları yanarken izlettirdi ve ardından Thomas Cranmer'ı da yaktırdı. Ancak birinci Mary'nin bin beş yüz elli üçte başlayan saltanatı kısa sürdü ve bin beş yüz elli sekizde muhtemelen kanser sebebiyle öldü. Tamara Samsonova. Karın deşen büyükanne olarak da bilinen Tamara Samsonova'nın masum görüntüsünün ardında son derece tehlikeli bir suçlu yatmaktadır. iki bin yılında yakalanan katilin on beş yılda en az on üç kişiyi öldürdüğü bilinir. Tamara, kocasının gizemli bir şekilde ortadan kaybolması üzerine daireyi kiralamaya başlayınca dikkatleri üzerine çekti. Daireyi kiralayanların da gizemli kayıplar listesine girmesiyle soruşturma başlatıldı. Sonunda dedektifler her şeyin arkasında Tamara'nın olduğunu keşfettiler. Anlaşılan kurbanlarını zehirleyerek öldürüyor ve vücutlarından kurtulmak için korkunç yöntemler kullanıyordu. Kimileri yakındaki gölete attığını söylerken, kimileri de parçalara ayırıp çöpe attığını öne sürdü. Öldürdüğü insanları yediğine dair söylentiler bile vardı. Polis soruşturması sırasında dairesinde kurbanlarından birinin cesedi bulundu. Kapsamlı aramalar sonucunda banyosunda kan izlerine rastlandı ve korkunç cinayetlerini not ettiği günlüğü ortaya çıktı. Günlüğünün sayfalarından birinde şöyle yazıyordu.
Kiracım Volodya'yı öldürdüm. Banyoya götürüp parçaladıktan sonra plastik torbalara koyup ondan kurtuldum. Tamara ayrıca kurbanlarının kafalarını kesip bir tencerede kaynattığını da itiraf etti. Güvenlik kamerası görüntülerinde tarif ettiği tencerede görülebiliyor. Gözaltına alınan Tamara Samsonova'ya şizofreni teşhisi kondu. Şu anda yetmiş beş yaşında olan katil bir psikiyatri hastanesinde yatıyor.